Nevşehir'de binlerce öğrencinin merakla beklediği karne dağıtım günü netlik kazandı. Konuya ilişkin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklama geldi. E-okul sisteminde yoğunluk yaşanmaması için 2020-2021 eğitim öğretim yılı karneleri 18 Haziran'dan itibaren erişime açılacak. Talep edenlere basılı karne, başarı belgeleri ve mezuniyet diploması 2 Temmuz'dan itibaren okul müdürlüklerince verilebilecek. 21 Haziran'dan itibaren okullarda öğrencilerin gereksinimleri doğrultusunda etkinlikler planlanacak. 2020-2021 eğitim öğretim yılı 2 Temmuz Cuma günü sona erecek.